Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bugünkü kamp alanımız Konya. Bugün ee, Robo hakkında iyi ya da kötü yönlerini biraz eleştiri yapmak istiyorum. Çadırı güzel, fena değil. Rahat, geniş. Kumaşı kaliteli, havalandırmaları mükemmel. Yani sobamız şimdi biz toplanıyoruz. Toplanıyoruz. İlk başta çekecektim aslında videoyu ama ee, biraz geç kaldım. Sobamızı kurduk içine, gayet rahat. Isınması, havası çok mükemmel bir çadır. Kumaşı çok güzel. Lakin yani borumuzun çok uzun olmasına rağmen ee, şu an sobayı söktük ama ufak tefek kıvılcımlarla böyle görmüş olduğunuz gibi buralardan deliniyor hemen. Yani burası soba kurulma yeri olduğu için yani en azından şu bölümünü çadırın biraz daha sağlam yanmaz kumaştan yapılırsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani eksi yönleri e, bunlar geri çadıra söylenecek bir şey yok. Mükemmel bir çadır. altı kişilik bu çadır. Bunların biraz daha büyükleri de var ama bu dört kişiyle gayet çok rahat bir şekilde içinde kalınabiliyor. Yani sobanızı kurun, içinizde yemeğinizi yiyin, her şeyinizi yapabiliyorsunuz. Yani bize var, şu fresh bilekler de var. Yani bunlarla kıyasladığın zaman gerçekten kullanışlı bir çadır. Yetkililerden, bu Robo yetkililerinden yeni alacak olan arkadaşlar için veya aldığımız çadırlar için gerçekten şurasının biraz e, kumaşının ona göre yapılması lazım diye düşünüyorum. Çünkü yanıyor hemen. Ufacık bir çınga sıçradığı zaman, bir ateş sıçradığı zaman anında gidiyor. Hiç bekleme yapmıyor yani hiç. Geri yağmurda denemedik. Yağmur özelliği, yağmurda su alacak mı almayacak mı bilmiyorum. Bunu ilerleyen günlerde tekrar videoya çekeceğim. Yağmurlu bir havada kışın çekmeyi düşünüyorum nasip olursa. Söylediklerim bu kadar arkadaşlar. Yani almak isteyen arkadaşlar olursa çadır güzel, kullanışlı. Lakin dediğim gibi soba kurduğunuz zaman dikkatli olmalısınız diye düşündüm. Veyahut burada boruyu e, dirsek koyup bu tarafa çekebilirsiniz. Ama işte her yerde bu dirseğe sağlam e, sabitleyemeyebilirsiniz. O yüzden dolayı biraz sıkıntı verebilir. En güzeli şuranın kumaşı. Ben buraya şimdi şey yaptırmayı düşünüyorum. Ee, tekrar çadırlara gidip buraya yanmaz kumaştan üzerine şuraya şu şekilde diktireceğim. Sadece şu iki bölüme, çünkü ateş attığı zaman buralara atıyor. Yani attığı ateş de öyle ağam şahım bir şey değil yani normal bir ufak bir kıvılcım attı iki yerden. Borudan burayı hemen deldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.